İyi geceler yavrularım. Şimdi size annesiz kalan bir kedi yavrusunu anlatacağım. Bazı kediler vardır. İyi evlerde en iyi şekilde e, beraber yaşarlar. Yedikleri, içtikleri her şey önlerine konur ve sıcacık bir evde sevgiyle, sevilerek yaşarlar. Ama bazılarının kaderleri vardır. Onlar biraz daha zor yaşarlar. Onlar sokak kedileridir. Ne yapacaklarını bilmezler. Biri acaba bana bir kaşık su verecek mi? Acaba bana bir lokma bir şey verecek mi? Ben de onlarla beraber yiyip içebilecek miyim? Karnımı doyurabilecek miyim diye. Böyle bir kedi yavrusunda annesi doğururken ölmüş. Başka kediler emzirmiş, işte büyümüş biraz. Ondan sonra kendi hayatını kendi yaşamak zorunda. İşte or nereden e, yiyecek bulacağım diye sabahtan akşama kadar koşturuyormuş. Koşturuyormuş ama e, yani bazen aç, bazen tok, işte bazen tekmelerlermiş, bazen bağırırlarmış sen burada gene geziyorsun falan diye. Öyle güzel bir hayatı yokmuş. Bir gün yağmur yağarken bir kadın, aa yavrucak demiş, sen demiş yağmurda mısın? Gel sen benim kedim ol demiş. Onu almış sevgiyle eve götürmüş, güzelce yıkamış, paklamış, tertemiz yapmış. Bu kediyle bakıcı annesi o kadar çok birbirlerine ısınmışlar ki bundan sonra o kadar rahat bir şekilde bakmış ki devamlı onunla beraber çok mutlu olmuş o kedicik. Ama bir gün sokakta camdan bakarken sokakta bir tane güzel bir kedi görmüş. Bu kedi de dişiymiş. Kedi ya bu. İlla beni onun yanına çıkar diye işte e, bakıcısına e, miyavlamış miyavlamış. Bakıcı şöyle bir bakmış. E, yok demiş, onun yanına seni göndermem. Neden diye böyle bakıyormuş işte, konuşamıyorlar da birbirlerine. Meğer o böyle yırtıcı bir hayvanmış. O da sokak kedisi ee, ve doğru dürüst bir hani hayatı olmayan bir kedi. Çıkartmamış. Bu yalnızlıktan kedi bunalmaya başlamış. İşte ne yapacağını bilememiş. Arada bir e, kedi işte bir tasma takmış, azıcık bahçede gezdirmiş falan. Ama bir türlü kedi kediyi unutamamış.
Sonra bakmış ki bu yalnız yaşadığı için büyük bir şeye giriyor. Bir gün yolda giderken yine bir bakmış bir kedicik. Kendi başına yemek arıyor. Ya demiş, gideyim ben bu kediyi götüreyim ona. İkisi oynasın. O kediyi de almış, yıkamış, paklamış, temizlemiş. Bak Mırnav demiş, sana arkadaş getirdim. Bu daha sessiz, daha sakin, daha güzel oynarsınız. Kedi bakmış, anlaşmış o kediyle de. Artık yalnızlığı bitmiş kedinin. İkisi bazen birbirleriyle oynuyorlarmış, birbirleriyle şımarıyorlarmış. Kadın işe gidince ikisi yan yana beraber e, sahiplerini bekliyorlarmış. İşte canım yavrularım, bazı kediler gerçekten, kedi de, köpek de, kuş da, yani hayvanların tümü bizlere muhtaçtır. Onlar bizim gibi e, para kazanamazlar, yiyecek bulamazlar. Birileri bir yerlere bir şey koyduysa onlardan işte su içerler, şunu yaparlar. O zaman biz de hayvanlarımıza lütfen çok çok iyi bakalım. Ha, evimize almayabiliriz, işte siz gezen birisinizdir iş icabı. Ben gidince kim bakacak dersiniz. Bir şey ama sokaktaki hayvanlara bizim evimizde artıp da çöpe attığımız bazı şeyleri onları daha çöpe atmadan evvel güzelce bir, bir kaplara koyup dışarıda hem suları koyup hem o yeminleri koyup verirsek hayvancıklar da azıcık da olsa dışarıdakiler de beslenir. Hatta kuru ekmeklerimizi de kuşlara koyarsak onlar da onlardan sebeplenir. Öyleyse canım yavrularım, biz hayvanlara çok çok güzel bakalım. Hayvanlar gerçekten çok iyi dostlarımızdır. Onları sevmek, onlarla biraz bir vakit geçirmek inan sizi stresten kurtaracaktır. Hele onlara baktığınız zaman Rabbim size müteşekkir olacaktır. Evet canlarım, bugünkü masalım da bu. Sizi o kadar çok seviyorum ki her gün her gün sizlerle olmak istiyorum. Evet, yarın bayram. Hepinizin bayramını kutluyorum. Nice nice bayramlara. Sağlıkla, sıhhatle. Her şey gönlünüzce olsun. Rahat uykular diliyorum yavrularım. İyi geceler, iyi uykular. Yarın bayramda mutlu, huzur dolu olun. Esen kalın yavrularım. Hoşça kalın.